Ayak içi yapabilirsin. Tamam mı? Geldim. İndirdim. Hemen korumaya geçtim. Dördüncüsü diz göğüs kontrol yapabilirsin. Tamam mı? Bunları da yapabilirsiniz. Hemen kontrol dizle. Sonra blokajla devam ediyorum. Tamam.
Hocam kontrol ettikten sonra yüzümüzü mü dönüyoruz?
Yüz dönme yok şu anda. Top koru sadece.
Sonra bir sonraki aşama.
Yatayda gidiyorsun. Onu en son aşamada yapacağız. Dönüş. Hadi çık oyna. Evet. Koru bakayım şimdi. Koru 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 koru. Elleri kullanma Kaan. Sen direkt faul yapıyorsun ya adama. Koru. Koru. Uzak ayakta tut topu. Tamam yeterli. Hayır gelmiyor oğlum. Koru. Tamam yeterli. Ya çocuklar buraya gelişiniz. Oraya yok diyorum ya. Baskıyı hissetmenizi istiyorum ben sizin. Buraya gel. Paralel gel. Ya illa buraya bir çanak koyduracaksınız bana ya. Oyna. Haydi. Koru. Kalçanı koy. Tamam. Başka türlü anlamayacaklar. Evet yeterli. Çevirin bu çanağa doğru gidiyorsun. Tamam mı?
Oğlum böyle duruyor.
Güzel bir çanak olacak. Evet. Hadi çek. Evet güzel.
Benim direkt o yüzden iniyorum ben aşağı.
Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Koru, koru. Uzak ayakta tut, koru. Tamam. Bak abi Recep. Oğlum.
Hocam.
Hayır. Dalmayın be güzelim, dalıyorsunuz. Evet indir topu, karar ver. Bak bak, rakibi hisset kendinde. Evet. Arkada, aradan oynatma. Aradan oynatma. Koy kalçayı. Koy kalçayı. Çok sırtı dönük kaldın. Yan dönmen lazım. Sırtı dönük kalırsan. Evet bu iyi oldu. Ayağını aç ama makası aç. Topa yakın olan ayağı açık olsun biraz daha. O da rakibe yakın olan ayağın ne kadar dayandığıyla alakalı bir şey. Ya bu ayağı bana bak Berat, sen sağ ayağında topu rahat tutmak istiyorsan rakibe yakın olan ayağını rakibe iyice dayaman lazım. Zıt yönlü hareketleri göstermen lazım ya. Bu gelmediği için buraya bu makas dar oluyor. Dar olduğu için baskı hissediyorsun ve rakibin kazanma şansı yüksek oluyor ya. Oyna.
Oğlum döndürdü beni.
Tamam yeterli. Dayan, dayan. Hop! Dönüş yaptı adam zaten. Dön bakayım, devam et. Berat Efendi geç kaldın. Tamam yeterli, bırak. Çek.
Dayan. Koy kalçanı. Aferin. Tamam, yeterli. Dayan. Oğlum düz dayanma. Yan, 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 yan. Tekrar.
Tekrar mı?
Bırak tekrar. Tamam.
Şimdi destekli onları bizim
Hadi ne güzelim. Hep sırtı dönük kalıyorsun ben. Yan kal diyorum. Yan. Bir tarafın değsin. Evet, kontrol et rakibi.
sen şey
Kontrol et rakibi. Devam et.
Bu mutfakta düşman ya bazen şey diyor.
Hocam Mustafa erken
Berat devam et. Mustafa. Oraya dön Mustafa.
Dedi ya çalışayım bari biraz.
Orayı kapatırsan rakibi sen kendi kaleni mi kapatıyorsun?
Çok çalışmıyor abi topu izliyorsun ha.
Nereye kapatıyorsun? Belli değil Mustafa yani.
Hamza da kupaya çekiyorsun değil mi?
Evet, evet, dışarıda tut topu. Aferin. Topu ayak dışında tutarsan dışarıda daha rahat tutmuş olursun.
Masaya güzel bir film var.
Devrim unutma.
Güzel güzel bir şey çıkıyor ortaya.
Ortak alanda tutmayın topu. Tamam, yeterli.
Yani ben haberi o şey yazıyor.
Ortak alanda tutma topu. Yeterli. Tamam.
Biraz şişman falan değil.
Çek.
Annem yanında ben yağmur.
Tamam. Tekrar yap. Bir kere yakın ayakla alıyorsun topu.
Tekrar.
Bir daha bırak Mustafa, bir daha yap.
Bırak.
Yavrum bak, sol ayağını alacaksan eğer pozisyonu buraya geldikten sonra top hemen böyle döneceksin.
Masanın altına kağıt koydurdum. Daha kağıdın kopyasını yazmamıştım. Yazmadım.
Anladın mı? Ya da kontrolden sonra. Yani sol ayağını rakibe yakın tutma. Sağ ayağını rakibe yakın tutman lazım. Evet şimdi ha şimdi oldu. Dayan, dayan. Ayak dışında tutmaya çalışın topları. Rakipten uzaktan almak istiyorsan ayak dışında tut. Ya Mustafa.
Oy oy oy. Çok kötü bastı.
Mustafa ne yapıyorsun ya? Mustafa.
İyi misin? Hello keyfi koymuyorsun.
Oyna.
Ne?
O kontrol ne öyle Devrim? Öyle bir kontrol şekli var mı? Düz kalıyorsun Devrim. Düz kalma. Yan, yan, yan.
Ne?
Bir tarafınız topa temas ediyor, bir tarafınız rakibe temas ediyor. İki tarafı da rakibe yakın tutarsan olmaz. Bir şekilde kaybedersin topu. Bırak. Evet, son yap. Koru. Ayakta kal Devrim. Aferin Recep. Evet, son yapıyoruz. Hadi bakayım. Koru. Koru. Evet. Tamam, yeterli. 2 dakika mola.